Denizli Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri yatırımları olmak üzere toplam 232 tesisin açılışını gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Denizli'nin trafik yoğunluğunu büyük ölçüde rahatlatacak Honaz Tüneli ve çevre yolunun da açılış kurdelesini kesti. Projenin hizmete açılmasıyla İzmir, Aydın ve Pamukkale ile Uşak ve Ankara güzergahından Antalya ve Muğla istikametine gidecek araçlar Denizli şehir merkezine girmek zorunda kalmayacak. Ege ve Akdeniz'i birbirine bağlayan Honaz Tüneli ve çevre yolu ile seyahat süresi 45 dakikadan 10 dakikaya inecek. Ege'nin en büyüklerinden biri olan 2640 metrelik tünel ve 32 kilometrelik çevre yolu zamandan ve yakıttan büyük tasarruf sağlayacak. Denizli'nin Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgeleri arasında geçit konumunda olduğuna, sanayi, ticaret, tarım ve ihracattaki önemine dikkat çekildi. Denizli'nin aynı zamanda her yıl 1 milyondan fazla yerli ve yabancı turisti ağırladığı, İzmir, Aydın, İstanbul, Akhisar, Buldan ve Afyon, Uşak istikametinden gelip Antalya, Muğla ve Çardak istikametine giden transit taşıt trafiği mevcut durumda Denizli şehir merkezinden geçmektedir. Özellikle yaz aylarında artan trafik yüküyle birlikte şehir içinde trafik yoğunluğu oluşmaktadır. Denizli'nin şehir içi ve transit trafik akışının düzenlenmesi çalışmaları kapsamında Denizli Çevre Yolu 32 kilometre uzunluğunda, bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardında projelendirildi. Aynı zamanda Aydın-Denizli otoyolu çalışmalarının da sürdüğü aktarılan açıklamada, ki önemli karayolu projesiyle Denizli'nin ulaşım standardının yükseleceği bildirildi. Türkiye'nin Atılım Projeleri YouTube kanalı olarak ülkemize kazandırılan her projeyi sizlere sunmak gibi bir gayemiz var. Emeği geçenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunar. Allah milli birlik ve beraberliğimizi bozmasın inşallah. İyi seyirler dileriz.